Bugün size üstüne binilebilir hayvanlarımızı göstereceğiz. Değil mi baba?
Evet.
Şimdi o zaman gösteririm.
Hı hı. İsimlerini ben okuyabilirim istersen.
Yok. Böyle bir kedi var. Bu rakun mu ne? Bu. Rakun mu bir şeye benziyor.
Doğru, rakun.
Bu şeker gibi fil. Bu şey gökkuşağlı köpek gibi.
Gökkuşağı puk. Hı hı, puk.
Baba bak, bu parıltılı.
Hı hı.
Bu özel bir hayvanmış galiba. Bu da köpek balığı.
Hı hı.
Sonra bu serçe. Bu da
Dalmaçyalı.
hı hı, renkli. Bu da yine buz şey.
Buz. Buz dalmaçyalı.
Hı hı. Sonra böyle kedi. Ay. Yine domuz yapmıştık.
Hı hı.
Bunu yapmıştık. Bunu yapmıştık. Bunu. Sonra şu var.
Ornitorenk var.
Şu.
O ne? Buz timsah.
Bu mu? Hı hı. Bu var.
Makav.
Sonra bu var.
Evet, silahşör faremiz var.
Sonra bu var. Bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Evet. <laughs> Ben üzerinebilirleri gösterecektim.
Sonra bu var, bu var, bu.